Elbette Rabbimizin ayetleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleri dünyamızda da ahiretimizde de bize nur olacak. Müminlerin, mümin erkeklerin ve mümin kadınların önlerinden ve sağlarından o nurları kendilerini aydınlatacak. Rabbimiz ayet-i kerimesinde bunu beyan ediyor. Dünyada da aydınlatıyor elhamdülillah. Biz farkında değiliz ama farkında olanlar var ve bu farkındalığı fark ettirmek isteyenler var bizlere. Bu farkı fark edin diye gayret edenler var. Allah farkında var, farkına varmayı hepimize ikram eylesin. Gerçekten İslamiyet'in güzelliği, Rabbimizin ayetlerine uyma, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerine tabi olma, Efendimiz'e ittiba etmenin e, dünyamıza olan dahliyetinin, güzelliğinin farkındalığı elbette önemli. Ama işte bu bu güzellikleri ortadan kaldırmak için bir takım gayretler ediliyor biliyorsunuz. Bugün de yine üç tane vatandaşımız Amerika'dan, üç tane Müslüman, mümin, muvahhid kardeşlerimiz öldürüldüler. Hanımı başörtülü olması hasebiyle komşusu tarafından tehdit edildi. Sonradan da öldürülmüşler. Allah gani gani rahmet eylesin. İşte cemaat-i Müslim'in işte ferdi yapılan hareketlerin ne kadar İslamiyet'e zarar verdiğini, Müslümanlara ne kadar zarar getirdiğini bir kere daha müşahede etmiş olduk. Ferdi hareket etmek doğru olmaz. Ferdi hareket etmek elbette İslamiyet'i de insanlara karşı, yani işte İslam, işte yobaz, İslam şöyle, İslam böyle dedirttirerek İslam'a karşı bir antisempati duyulma hadisesiyle karşı karşıya bırakılır insanın. Bırakılır. Dolayısıyla burada şimdi insanlar ne yaptılar? E, Müslümanlar böyledir, şöyledir. İşte Fransa'da bir olay yaptılar. Halbuki kendileri yaptı. Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum ki onu iki tane Müslüman yapmış olsun. Hayır, kendileri tuzakladılar, kendileri kurdular ve kendi emellerine de alet ettiler bir takım şeyleri. Ondan sonra da işte bu hadiseler vuku buldu. Bir aydan beri yüz elli üç tane daha hadise meydana geldi. Bir aydır. Bir ayda yüz elli üç hadise İslam e, insanlarına karşı, Müslümanlara karşı yüz elli üç hadise vuku buldu. Niye bu arttı? yüzde yetmiş arttı bir anda. Bu Fransa'daki olaydan sonra yüz elli üç tane ne yaptı? Hadise vuku buldu. Yani Müslümanlara karşı, yani fiili olarak ya darp ile veyahut da işte Böyle e, evine, ocağına, camisine ne bileyim bomba atarak, bilmem ne yaparak böyle bir müdahale söz konusu oldu. Bunları artırmak için böyle işte bir takım hadiseler kendileri türettiler, ortaya çıkardılar ve bununla da başarı oldular, başarılı oldular. Allah Zülcelal Hazretlerimiz müminleri muhafaza eylesin. Ölmüş olan o kardeşlerimize gani gani rahmet eylesin. Diğer Amerika'daki ve diğer memleketlerdeki, İtalya'da, İsviçre'de, Fransa'daki Müslüman kardeşlerimiz de muhafaza eylesin. Gerçekten arkadaşlar iş kötüye doğru gidiyor. Çok iyiye gitmiyor, çok kötüye doğru gidiyor. E zaten bu taraftan Irak, Suriye'de e, birisi Müslüman olduğunu iddia ediyor, öteki de Müslüman olduğunu iddia ediyor. Birisi ben Şiayım diyor, öteki de ben ehli sünnetim diyor. Halbuki ikisi de birbirini kesiyor, doğruyor. İzel tekal müslümani biseyfeyhima fel katilu vel maktulu finnari. Fekultu ya Resulallah hazel katilu fema balul maktulu. Kâle innehu kâne harisan ala katli sahibihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. İki Müslüman kılıçlarıyla yani silahlarıyla karşılaştıkları zaman fel katilu vel maktulu finnar. Katil de maktul de cehennemdedir. Ya Resulallah ben dedim diyor Hazreti Ebubekir Sıddık anlatıyor. Ben dedim fema balul maktul yar hazel katilu. Bu katili anladık. Tamam da bu maktul neye? Maktul niçin, öldürülen niçin cehennemdedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne, ne buyurdular? İnnehu kâne harisan alâ katli sahibihi. O onu öldürmeseydi o onu öldürecekti. Yani öldürülen öteki öldüreni öldürmeyen ne yapmıştı? Kastetmişti. İşte bunlar ikisi de birbirini öldürmek için. Birisi ehli sünnetim diyor. Ehli sünnetle alakası olmadığı zaten malum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Nuaym, Nuaym bin e, Hammad herhalde olsa gerek, e, rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte onların e, hak üzere olmadığını beyan ediyor. E, diğeri Şia zaten yıllardır Irak'ta, Suriye'de, Filistin, e, ne bileyim Ürdün'de e, yıllardır zaten bu işleri yapıyorlar. Müslümanları, ehli sünneti kıtır kıtır kesiyorlar. E, bu, bu zaten belliydi. Şimdi bunlar da ehli sünnetiz diye onlar birbirlerini bu şekilde kesiyorlar, doğruyorlar. Öteki taraftan da Avrupa'da Müslümanlar hep hor ve hakir gösterilmeye çalışılıyor. Şu anda acayip bir durumdayız. Allah kurtarsın inşallah. Allah imanlarımızı muhafaza eylesin inşallah. Şimdi bizim Müslüman kardeşlerimizin içerisinde, Türkiye'deki Müslüman kardeşlerimizin içerisinde de ya ben bari gavur olayım diyenler oldu.
Ben bari gavur olayım. Müslümanlar hep kan, gözyaşı, hep zulüm içerisindeler. E, gavur oldun mu refah bir hayat. Halbuki öyle değil ama işte buna çalışılıyor. Yani İslam e, insanları, Müslüman kimseler ne yapsınlar? İslamiyet'i bıraksınlar, İslamiyet'i sevmesinler, İslamiyet'i seçmesinler ve Hristiyan olsunlar, Yahudi olsunlar, başka dinlere mensup olsunlar isteniliyor. Ve Müslümanlar bu şekilde karalanmaya, lekelenmeye çalışılıyor kardeşler. Onun için biz dinimize sahip çıkacağız. Müslüman kardeşlerimize sahip çıkacağız. İslamiyet'in güzelliklerini insanlara aktarmaya gayret edeceğiz. Mevla Teala muvaffak eylesin.